Sri Lanka'da ilk noktamız Galle Kalesi'nin olduğu alan. Burası aynı zamanda Old Town diye geçen eski şehir. Portekizler ilk geldiği zaman hemen bu alanı yapmışlar. Daha sonra Hollandalılar burayı sömürge olarak alıp Hollandalılar ekleme yapmışlar. Bir dönem İngilizler gelmiş. Hemen en ikonik yapılarından bir tanesine geliyoruz şu anda. Deniz Feneri. Yine Portekizlerin imzasını attığı bir eser.
Çok güzel.
Şimdi dedik Portekizlerin yaptığı bir deniz feneri fakat orada tarih görüyorsunuz. Acar'cığım tarihi de bir çek. 1938. Ya diyeceksiniz Portekizler 1938'de mi burayı ele geçirmiş? Değil arkadaşlar. Burası 1937'de bu fener büyük bir yangın geçiriyor ya da 36 yılında. Yangından sonra tekrar yapılıyor. Yeniden yapıldığı tarih 1938 ama ilk Portekizler burayı yaptığında, bu kaleyi yaptıklarında Galle Kalesi'ni o deniz fenerini ikonik bir yapı olarak yapıyorlar. Adanın şu anda point of view dediğimiz manzara noktasına doğru gidiyoruz. Burası adanın girişlerinin olduğu, gerçekten manzarasının çok güzel olduğu bir bölge. Sri Lanka gözyaşı adası, Hindistan'ın gözyaşı gibi deyimler var. Bunun hem mecazi hem de bir gerçek anlamı var. Mecazi anlamı arkadaşlar çektiği acıların, çektiği ızdırapların anısına bu söyleniyor. Gerçek anlamı ise tam Hindistan'ın burun noktasında Hint Okyanusu ile Atlantik Okyanusu'nun kesiştiği noktada bir gözyaşı damlası gibi olan bir ada parçası olması. İşte şu anda da bu ada parçasının en uç noktasında, manzara noktasındayız.
Hello sir.
Merhaba. Nasılsın?
The other shop comes sir.
A little bit, a little.
Little little into the middle.
Buraya. And this
2500.
Allah. Alya'cığım al bakalım şu içindeki sarılıkları alıyoruz.
İğrenç bir şey dokusu.
Gülden'cim buyur. Evet.
İğrenç kokuyor.
Bu sert bir bölüm mesela. Bir önceki çok güzeldi Gülden'in, yumuşacıktı.
Baba bana şunu...
Tamam.
Bu böyle mi yeniyor? Beyazı da mı yeniyor?
Valla bilemedim.
Nasıl geldi? Tatlı mı? Ekşi mi?
Abi bu çok...
Soğan gibi de.
Evet. Karamelize soğan. O, like a onion.
Yeah, good.
Ay baba sıcak sıcak oldu.
Bisiklet kafemizdeyiz. Meyveleri arkadaşlar sizlere kısaca tanıtalım.
Açtım.
Yine isimlerini unuttum. Şu durian meyvesi. Bu gerçekten yani karamelize soğan bildiğiniz, yenecek gibi değil ama çok besleyiciymiş. D vitamini yönünden çok zenginmiş. Lişi klasik. Lişi bizim sevdiğimiz, özellikle son yıllarda Türkiye'de de çok meşhur olan, saray mutfağına girmiş olan bir tropik meyvemiz.
Çok güzel. Bu nasıl soyuluyor? Şimdi kilit.
Bunun adını yine unuttum. Bunun adını hatırlayan var mı? <laughs> Yine bakarım söylerim bir ara. Acar, sen bunu oğlum bir koy bunun adı, bu meyvenin adını, <laughs> tamam mı oradan? Şimdi Acar sağ üstte yazacak bunu. Bunu da şöyle parçalıyorlar arkadaşlar. İçinden böyle kırmızı bir parça çıkıyor. Bu kırmızı kısım yenmiyor.
Bana bir tane verir misin?
İçindeki beyaz kısım yeniyor. Ama hani yediklerim içinde gerçekten en lezzetlisi buydu.
Mandalina gibi gözüküyor.
Özellikle ben Hindistan cevizi tadı algıladım bununla biraz.
Baba bana küçük böler misin?
Hemen bölüyorum Halil'ciğim.
Şimdi.
Ama sarımsak gibi sanki taneleri görüyorsunuz.
Ha, onu diyecektim, evet.
Benim tapum bu, adını bilmediğim Acar'ın sağ üst tarafta yazdığı meyve. Galle Kalesi'nin yani Old Town'un alışveriş sokağındayız şu anda.
Nemli pamuk var.
Burada genelde taşlar çok popüler. Taşlar üzerine inanılmaz el işçiliği çalışmalar var fakat fiyatlar çok yüksek, alınacak gibi değil. Yani 1'e 10 fiyatlar, öyle söyleyeyim. Evet, gördünüz tuk-tuk araçlarımız. Bu araçların her rengi bir şey ifade ediyor. Bunlar da siyah beyaz olanlar taksi. Diğerleri de günlük kiralayabiliyorsunuz veya şehir turu için kiralayabiliyorsunuz. Fiyatları çok makul bu tuk-tukların. Motosiklet, tuk-tuk, bu ulaşım araçları Sri Lanka'da çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. Bir şey daha dikkatimi çekti. Mesela burada bütün motorlu araçların, yani motorların da önünde plakalar var arkadaşlar. Hem önünde hem arkasında. Mesela bizim Türkiye'de nedir? Sadece motorların arkasında tek plaka vardır. Burada gördüğünüz gibi hem önünde hem arkasında plakalarda dikkatimizi çekti. Ve şu anda bir tuk-tuk müşteri alıyor. Bakın görüyorsunuz. Bunlar da arkadaşlar 500 mü dedi? Siz 100 diyorsunuz. En fazla 200'de bu iş tamamdır ona göre. Para birimi de şu anki TL'ye şöyle yapıyorsunuz. Mesela 500 dediyse 50 lira. Bir sıfır atın. Kabaca bu şekilde biz hesap ediyoruz. Madem para birimine girmişken kısaca ekonomiden de bahsedelim. İnanılmaz fakir bir ülke. Ülke batmış zaten. Yaklaşık 2020'li yıllarda ülke dış borçlarını ödeyemez hale geliyor. Aynı zamanda Yakıt alamıyor ve şehirde 11 saate varan elektrik kesintileri oluyor. Şehirde bir şey dikkatimizi çekti. Hemen sorduk rehberimize. İnanılmaz asker var. Yani burada şehir yönetimi halen askerlerin elinde arkadaşlar. Polis o kadar gezdik. Bir tane polis gördüm. O da kalenin hemen girişinde bir tane böyle sanki numune olarak koymuşlar gibiydi. Ama her yerde asker var. Onlar çok dikkat çekiyor. Şimdi biraz önce pazarlık yaptık. Tuktuklarla gördünüz. Hani biz 500 vermiştik. Adam 2000 demişti. Şu anda arkadaşlar 750'ye anlaştık. Bu çok sevdik bunu. O yüzden buna bindik. Yani burada pazarlık var. Aslında biraz sıkı pazarlık yapsam 500'e gider ama o size kalmış. Uzak Doğu kültüründe çok önemli yeri var. Tayland, Filipinler.
Your library is the Dutch time, yeah.
Bunun aynısını Sri Lanka'da da gördük. Bak aynı zamanda da rehberlik yapıyor.
It's the Queen is
Old Town'a, Tuktuk'a da 4 kişi bindik arkadaşlar.
it's a courtyard, yeah?
Normalde 3 kişi alıyorlar maksimum.
Courtyard.
Evet, burası Adliye Sarayı. Tüm eski şehirler gibi burası da çok klasik
It's a Dutch hospital, huh? All Dutch hospital.
hospital, hastane burası da. Eski hastane. Hemen sol tarafta.
Eski hastane.
Now shopping center.
Artık alışveriş merkezi.
Evet, shopping merkezi, alışveriş merkezi.
Before hospital, huh? Hospital.
Before, eskiden hastane olan alanmış burası.
Yeah, it's Dutch time, huh? Dutch.
Evet, Hollandalıların.
It's police barrack.
Hollanda izleri çok fazla burada arkadaşlar.
Police barrack.
Tuk tuk işte 750 lira rupiye anlaştık. Yani bir sıfır sil. Türk parası da 75 liraya arkadaşlar. Old Town'da 4 kişi tur attık. Uygun mu?
Rampart Hotel.
Gayet uygun.
Ramp.
Evet arkadaşlar, tuktuğumuzu kiraladık. Tuktuğumuzda güzel bir gezi yaptık. Bütün Old City'yi dolaştık. Aynı zamanda bizim rehberliğimizde yaptı. Ne kadar anlaştık derseniz 2000 lira istemişti. Biz 750'ye anlaştık kısaca. Hemen şuradan veriyoruz 750'mizi. Thank you so much my friend. Thanks for everything. See you next holiday. Bye bye.
Yeah, okay, next holiday. Yeah.
Koy şimdi.
Evet. Şu anda deniz kaplumbağalarının hastanesindeyiz bir nevi. Burada çok doğada yara almış ya da engelli olan deniz kaplumbağalarını tedavi ediyor. Aynı zamanda da burası Sri Lanka'nın Deniz kaplumbağalarının üreme alanı. Burada görüyorsunuz, hemen şurada var. Bakın üreme alanlarında. Bunları balıkçılardan falan koruyorlar. Direkt okyanusa salıyorlar. İçlerinde hasta olan, bazen balıkçıların ağına takılmış olan yaralılar var. Ayakları, elleri olmayan, kör olanlar var burada şu anda. Onlar da burada tedavi ediliyor. Tedavileri bittikten sonra da okyanusa salınıyor. Şimdi birkaç tane hemen örnek görelim.
Geri gider.
You know that turtle go through the fish net and they try to come out from it.
Aa. Aa, yes.
The nylons of the fish net, it cuts their hands.
I love you.
So it because of that, this turtle stay here. That is like albino.
Bak kaybı.
Milyonda bir ihtimalmiş albino.
And they are friends, right?
1
Yeah. <laughs>
Evet.
milyondan bir tane çıkmış şu ana kadar.
Get on well.
Evet.
Yeah, they're together.
1 milyon tane yavrudan bir tane bu renk çıkmış.
<laughs>
Gel bakalım hadi, hadi gel. Albi.
Ay.
Gel.
Ay çok tatlıymış.
Babası.
Ay gerçekten engelli hayvan da var.
So same thing happened in here. This turtle doesn't have like both hands. Like some fishermen, they catch and they sell for more money.
Yeah.
So it's very difficult to do that. Like keep here.
To find that.
İlk gün deneyimlerimiz gibi arkadaşlar. Otelimizin konumu inanılmaz güzel. Deniz, yani okyanus daha doğrusu inanılmaz güzel. Havuz muhteşem. Odanın manzarasını siz görüyorsunuz. Söylenecek başka bir şey yok arkadaşlar. Sri Lanka diyoruz. Evet. Bir programımızın daha sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Sizlere Sri Lanka'dan elveda diyoruz. Bir sonraki gezimizde görüşmek üzere. Bay bay and tschüss, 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 tschüss. Uyandırıyor. Baba baba baba.